Bugün pazartesi. Pazartesi akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Nuray ablama. Nuray ablam bizlere mama ve konserve verdi. İlk önce küçükleri getirdim. Anne artık sütten kesti küçükleri. Annenin peşinde koşuyorlar. Ancak biz geldiğimizde günde bir kez yiyebiliyorlar. Bol bol mama bırakıyoruz ama yetişkinler yiyor. Sekizli grup yiyor. Bunlara bir şey kalmıyor. O yüzden zayıflama da var. Bol bol mama ve konserve döküyoruz.
Üstümü çizmeyin, dur. Tamam ya.
İnşallah daha iyi olacak. Sağ olsun Yunus abi yukarılardan annesini oradan getiriyor. İki tane o annesinin yanındaydı. Hala emmeye çalışıyorlar ama. Koy abim sen hemen. Afiyet bal.
Alarm bu, alarm.
Alarmım. Tamam aç abi şunlardan hemen bir tane daha sen. Kapalı olandan yesinler.
Gel. Gel.
Azıcık yiyorlar hemen. Yiyin arkadaşlar, yiyin.
Gel alarm.
Ne kadar yerseniz o kadar hayatta kalırsınız. Hepsinde.
Şunu da dökeyim mi?
Ha? Dök dök, onu da dök abi. Nuray ablama çok teşekkür ederim.
Şeyde vardı bir tane.
Evet, onu da dökeriz, sorun değil.
Onun içinde vardı.
Aha, onu da getiririm. Sen onu da dök abi, onlar yesin. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin arkadaşlar, bol bol yiyin. Doyurun karnınızı. Ne kadar çok yerseniz kışı o kadar çabuk geçirirsiniz. Bak hemen zayıflama başlamış yavrularda. Yani bir gün bile fark ediyor. Lütfen. Doyurun karnınızı.
Abi o muydu yemeği?
İşte o da yemeyen şu sarıydı.
Burnu kuru dediğin hangisi?
Bak şu öndeki sarı var ya.
Şu mu?
Yok diğeri şu.
Şu.
Evet o. Evet. O şimdi yiyor.
Yiyor şimdi değil mi?
Ama şimdi onda da rahatsızlık var sanki. O şey yapmıyor. O oraya gitti. Biraz yedi gitti. Tamam, kavga yok. Kavga yok. Tamam.
Gel, gel babacığım gel.
Evet. Gel sen gel. Gel kızım sen gel. Yiyebildiğin kadar yiyin. Doyurun karnınızı lütfen. Tamam. Daha çok yemeye çalışın. Hadi.
Gel.
Bugün bugün pazartesi akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Nuray ablama mama ve konserveler için. Bugün tam içeri girmedim. Nuray ablam verdi mama ve konservelerle arkadaşlarımı besliyorum. Değerli gel, kocabaş yok, yemeğini ye değerli. Bak eksik varsınız, bekliyorum. Fıttırık öbür tarafta. Onu da bekliyorum şimdi.
Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım arkadaşlar. Doyurun karnınızı. Tamam mı? Teşekkür edersiniz Nuray ablanıza. O eksik arkadaşlar nerede? Şimdi ye bakalım. Gel değerlicim, sen de ye, gel. Korkma kızım, korkma, ye yemeğini. Ne çabuk yedin de hemen. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin güzelce mamanızı. Tamam, kusura bakmayın yere döktüm ama burada bu tepede hiçbir şey yok. Sizi de burada gördüm. O yüzden vereyim dedim. Siz yiyin. Zaten hiçbir şey kalmıyor geriye. Kalanlar kirpiler var, kuşlar var. Ve burada yaşayan başka canlılar da gelip hepsini yiyorlar. Karaşırın afiyet olsun. Ne çabuk yedin hemen. Kim var orada? Ha, minik siyah var. Afiyet olsun değerli Tarçın. Fıttırık o yuvaların olduğu yerde mi arkadaşlar? O badem ağacının altında mı kaldı? Ben onu çağırıp geleyim. Tamam mı? Siz yiyin güzelce, karnınızı doyurun. Teşekkür ediyorum ben Nuray ablama. Yıllardır bizi destekliyor. Yardımcı oluyor. Sık sık da telefonda görüşüyoruz. Kendisi de kedicidir. Çok güzel kedi bakıyor.
Ver Kadir abi.
Tamam. Yok al, al evet.
Ver yedireyim.
Al böyle. Yok böyle az az döküver hepsine, yesinler abi. Kaşık kaşık döküver.
He.
O et Nuray ablam vermişti bugün.
Gel. Maske.
Evet ha. Koy öyle abicim sen.
Maske. Maske al. Ha. Sen.
Afiyet bal şeker olsun bakalım.
Hava al. <laughs>
Bugün pazartesi. Bir tane daha aç abi sen. Onu da bu dört yere dağıt. Az az.
Gel.
Evet.
Gel aşkım benim.
Az az kaşıkla dağıt onları abi. Çok teşekkür ederim Nuray ablama. Evet. Bir de bu taraflara da koy abi. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım. Yiyin güzelce. Bir anne var yukarılarda.
Yiyin arkadaşlar. Bir de öbür tarafa da koy abi. Tamam. Yiyin bakalım arkadaşlar. Doyurun karnınızı. Teşekkür edersiniz Nuray ablanıza.
Kadir abi.
Ha, onu içeri koyalım. Yavruların olduğu yere koyacağım içeri, yuvanın içine. Onu da üstüne koyuvereceğim. Ko ha yok, bitti.
Ha, bir tane daha açtın ya, var mı başka?
dört dört sekiz tane açtık. Onu içeri şimdi mama koyacağım yavruların yattığı yere. Onun da üstüne o konserveyi koyalım. Afiyet olsun. İyi mi güzelce doyurun karnınızı. Bugün pazartesi akşamüstü çok teşekkür ediyorum Nuray ablama. Bize göndermiş olduğu mama ve konserveler için. Yattıkları yere içeri koyalım onu. Afiyet olsun bakalım. Yiyin arkadaşlar. Doyurun karnınızı güzelce. Tamam mı? Sizler kışı daha rahat geçirirsiniz. Nuray ablama da çok teşekkür ederim. Sekizi grup karşıda duruyor yine. Yavru o beyazlar geliyor. Onları her gün görüyorum. Yerlerse koy önlerine abi. Onlara da kuru mamadan koyuyorum. Hatta dün beyaza konserve de koydum. Kokusunu aldı, beğendiydi. O beyaz yavrular yaklaşıyor. Onları da şimdi çekerim ama yavrularla uğraşırken şey olmuyor pek onları çekmeye. Çok teşekkür ediyorum Nuray ablama. Tamam, kavga yok arkadaşlar. Hepinize koyduk ya, yeterli. Kavga yok. Lütfen. Herkes mamasını yesin. Karnınızı doyursun.
Maske.
Evet. Zey- zeytin burada. Bir kömür eksik. Anne yukarıdaydı. Ha, diğer kız da yukarıda. Tamam, onlar da yukarıda. Tamamlar. Gelin küçükler, bol bol su için bak.
Oraya koymuştuk ya, acaba yedi mi?
Dur bakayım, ben bakarım şimdi ona.
Beyazlar.
Ha evet, şimdi yemiştir abi onlar kesin. Geliyorlar çünkü bizden sonra onlar buraya geliyorlar. Afiyet olsun arkadaşlar bak.
Vallahi hava yiyor küçüklerinkini.
Evet, hemen ben oraya gideyim. O yuvanın içine koyayım.
Kalmadı ki, gitmiştir.
Mamadan üstüne de. Bugün pazartesi akşamüstü çok teşekkür ediyorum Nuray ablama. Bu da bizim saçak kızımız. Afiyet bal şeker olsun. Ye bakalım saçak kızım sen.
Doyur karnını güzelce. Ye sen. Mamaları yiyin güzelce. Bak konserve de vereceğim. Bu da kaşlı kızımız. O maşallah kaşlı kız daha güzel yiyor bugün. Afiyet bal şeker olsun kaşlı kız. Doyur karnını güzelce. Karışır maşallah. Çabuk yedin, hızlı yedin. Bugün pazartesi Nuray ablam vermişti mama ve konserveleri. Afiyet bal şeker olsun hepinize. Arkadaşlar ne olur bunları bol bol seyredelim. Yorum yapalım. Ne yazarsanız kafanızdan ne geliyorsa yazın. Şiir yazın. Beğendiğiniz bir şeyleri yazın. Ama yeter ki orada yorum görülsün. Tamam, yedim herkes. Oo, minik siyah geldi. Oo, güçlü kardeşimiz de geldi. Gel güçlücüm, gel. Gel güçlü sen de. Bir Beşiktaş var. Onu bekliyorum zaten. Tamam, onlar için de şuraya koyarım. Gel güçlü kardeş. Yiyin bakayım güzelce. Doyurun karnınızı. Ormandan da çıkmayın, oldu mu arkadaşlar? Afiyet olsun güçlü. Güçlü çok iyi oldu. Gruptan ayrılmıyor. Gidiyor geliyor, dayak yese bile ayrılmıyor. Kovaluyorlar bunu ama gene geri geliyor. Fakat Beşiktaş'ı artık kaşlı kız falan çok kıskanıyor, ona kaşık kaşık konserve veriyoruz diye. Tazıya falan. Hep onu çok kovalıyorlar. Onlar da Filiz ablanın orada duruyorlar. Orada da konserve veriyoruz. Filiz abla da besliyor onları.